Ayrılık okunun yaman zehrini yüreğinde duyup çök akşam akşam. Dudaktan hasretin kızıl mührünü şefkat busesiyle sök akşam akşam. Akarken zamanın bulanık arkı, döndürür yeknesak bir kırık çarkı. Diline dolayıp bir hüzzam şarkı, yılların kahrını dök akşam akşam, dök akşam akşam. Seninle söyleşen kulun derdi ne? Sorarsan hikaye masal der yine. Kadehtir, şişedir ortak derdine. Dilini kökünden bük akşam akşam. Hayatın çilesi tek sana mı yük? Ölçtün mü derdini? Ne kadar büyük? İçinde dağlardan büyükse büyük, hece taşlarını dik akşam akşam. Muhacir, muhacir, sen de bir insansın. İnsan. Eylül'ü atlattın. Her şey bitti sandın. Ömründe aylardan ha Mart, ha Nisan. Sabır tesbihini çek akşam akşam. Sabır tesbihini çek akşam akşam.